Merhaba Barlas.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Burada bakayım, o oynayacak şey.
Oyuncakları mı diziyorsun?
Hı hı. Oyuncakları buraya koyayım diyor.
Ha, onları dizdikten sonra ne yapacaksın?
Oyuncakları buraya koyacağım ya.
Hmm.
Anne, burada da oyuncakları kalmamış.
Evet, kalmamış. Sen önündekilerle oyna.
Ha?
Önündekilerle oyna.
Of, tamam, oynayayım o zaman. Şimdi açayım mı?
Buraya masaya dökebilirsin.
Oha, ne kadar açılmaz.
Oh.
Çöpü nerede? Şöyle çıkmış.
Hayır, onu yerine koyacağız bir daha. Oraya bir daha yerine koyacağız.
Hı hı. Ama bak bir şey koydum.
Hadi. Hepsi sığmadı galiba.
Hı?
Hepsi sığmadı.
Şurada ya. Şurada ya bak. Ama bak gördün mü?
Bak burada da kaldı ama onlar sığmadı.
Ha?
Ha, çıkıyormuş. Yavaş yavaş. Kapatayım mı videoyu? He?
Hı hı.
Dur, başka video açalım.
Hı.
Oldu mu?
Anne buraya koyalım.
Bilmem ne koyalım.